Bugün bu benim ilk videom. Şimdi adım Osman. Şimdi ben Brawl Stars'ta şey video çekeceğim. Ama ilk önce bir şuraya bakalım. Dynamike almaya daha çok var. Şimdi oynayalım bakalım. Crow çıkıyormuş bir de yani. Crow çıksaydı yani.
Crow.
Crow, Crow, Crow. Şimdi ben bunu almıştım. Hayır. Kazmacı geldi. Kazmacı, kazmacı. Nani bittik. Nani bittik. Nani bitti. Nani var la? Arkadaşlar bittik lan.
Gel lan.
Nani'ye şey topladım. Nani. Üf. Ulti kullanacak kaç. Öldü. Ya.
Keşke nane alabilsek.
Eksi bir kupa ya.
İkisi.
Nım nım.
Aa.
Şey olsana. Neydi?
Ne?
Ee, dur o değil. E, gir. Gir karakterlere. Ee, Brock.
Sus sus.
İyisi.
Sen sus. Ya tamam arkadaşlar şimdi hadi açılsan la. Kırarım seni. Tam neredeyse ben bir yirmi tane tablet kırdım. Yiyorum tabletleri, yiyorum karşıyım, yiyorum. Bana tablet yemeği olarak bana tablet ısmarlayabilirsiniz. Bana sadece tablet yeter. Tablet yeter. Küt. Oraya bir gönder şuna.
Kı.
Açıl susam açıl. Sana açıl şapşak şey. Tamam güzel. Kafanı sokarım senin. Adam olacaksın kafanı sokarım he. Adam oldun. Adam ol kafanı soktum. Sokarken ben de öldüm. Bunun yüzünden. Kupa geldi.
İki. Laç, laç.
Burada hiç güzel oynayamıyor. Pem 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 pem. Enkepus. <laughs> Ay. Ay. Uuu, uuu, verse miydim? Hızlanayım ben de çok hızlıyım. Küt, küt. Sakla. Üf, Yürü git, yürü git, yürü git. Güzel.
Öyle öyle çok saçma.
Kötü. Şimdi arkadaşlar hemen yıldırım. Yıldırım bana bir çarpsana yıldırım. Çarptırsan yıldırım. Yıldırım gel buraya yıldırım. Kendi yıldırımını kendin yiyeceksin. Yürü git yıldırım, yürü git.
Geber.
Yıldırım yürü git. Yıldırım sana yıldırım yetmez. Zıldırım yeter. Yeme lan yıldırım. Gelme lan. Sen ben gelme demedim mi? Hayırdır yürü git. Kafana sokarım ilacı. Al bunu ilacı. İçeceksin lan. Bu ilacı içeceksin. Hayırdır? Hayır. Buraya ilacı, bu ilacı içmeden girilmez koçum. Papun. Çok iyi oynuyor. Çok kolay lan bunları dövmek. Nerede bu? Neredesiniz? Bir daha söyle aha.
Alan Savaşçı iki.
Hadi bakayım. Neredesiniz?
Oho.
He? Arkadaşlar. Aa, anladım. Bug oluyor bazen karakter ölmüyor. Sonra şey diye vurabiliyorsun hala. Onu öyle oldu herhalde adama.
Bu ne sesleri?
Ama şimdi yapma ya. Ben de göster. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git.
Teşekkürler.
Yürü git. Yürü git. Senin gibi buralarda pek sevmeyiz canım. Sen gibileri buralarda pek sevmeyiz. Ama o beni sevmedi. Tipe bak. Tip niye tip?
Oturalım.
Ya. Geleceğim şuradan şeyi alacağım yani Brawl Pass'ı alacağım ben. Alasım geldi yani. otuz baş. Ya keşke şu Sıngıral sen ay neydi ya? Sencir'i alabilsek var ya. Ya şuradan geleceğim para harcayıp şunu alacağım ya. Bu ne? Çok güzel duruyor. Ama. Nyam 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 nyam.
Ablam.
Ben savaş Abi parti manyağı eğlence kaynağı. Senin düşmanlara isabet ettiği bağın, bağılan bir enerji içeceği atıyor. Süper özelliği ise yerine üç aşamada yükseltiyor ve harika bir parçalara ayrılıyor. Deneyelim.
Normal böyle durunca çok tipsiz görünüyor ama gözlüğünü takınca çok güzel duruyor.
Dırırırım.
Çok şık.
Eğitim mağarası.
Go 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 go. Elinden ateş ediyor şu an. Kullanalım şunu. Şu an elinden hala ateş etmeye devam ediyor.
Kılıç, kılıç gelecek birazdan.
Kullan.
Kılıç gelecek birazdan.
Şimdi. Şimdi kullanıyorum kılıç yerlerine. O şu gözlere bakın lan. Baksana. Şimdi bu daha da uzağa ateş ediyor. Kafanıza koyarım. Çıkalım.
Ben yeni karakteri çok beğenmedim.
Bence,
Bence sekiz bit bundan güzel.
Neymiş?
Çünkü öyle.
B, B, U, E.
bence güzel. Bence, bence güzel.
Bence güzel değil.
Kafana ilacı sıkarım he. Nereden bu? Hii, sen bir birilerinden dayağı yemişsin. De. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.